Sen ızgara yemeyeceksin.
Oh olsun. Oh olsun. Ne dedim ben sana? Ben sana dün akşam ne demiştim? Demedim seni asarım dedim, bir yere bağlarım dedim sana. Bak. Emir hiç yardım etme, bırak. Hiç hiç acımayın ona. Millete ne çektirdiyse biz de ona çektireceğiz. Sen dün akşam o alt kattaki insanlara ne kadar çektirdin biliyor musun? Dakika başı bizi arıyorlardı. Hele bak bak, kurtulmaya çalışıyor, bak bak bak. O sana ders olsun.
Ne bu? Bu bize kaldı.
Belki insanların bedduası tutuyordur ha. Ha Emir?
Bu ne yapıyor? Bu altına kızı. Ya çıkar.
Oh olsun. Oh olsun.
Ya çıkar.
Konuşma lan. Hak ediyorsun sen.
Boğazına kaçar.
Hıs be namus.
Çıkar. Çıkar.
İnsan dün akşamki alt kattaki komşular da öyle diyor. Diyordu ki bu Tazmanya canavarı diyordu evden çıkartın diyorlardı. <laughs> An çıktı, an çıktı. <laughs> Yürü be namusu kura be namus. Şerefsiz. Emir.